Erdoğan gecekondudan çıkmış bir aile, Erdoğan ailesi. Yer sofrasında yemek yiyorlardı. İki tane kızı, iki tane oğluyla beraber. Değil mi? Dört tane çocuğu var.
Hı hı.
Yer sofrasında. Bugün dünyanın, bak dünyanın en uzun iktidarda kalan liderlerinden bir tanesi. Bu bir. Yine dünyanın en zengin liderlerinden biri olduğu iddia ediliyor. Yine devasa bir güce sahip ve Emine Erdoğan dünyanın dört tarafında konferanslar veriyor. Devlet başkanı statüsünde karşılanıyor. Bilal Erdoğan Türkiye'deki ihaleleri, belediyeleri yönetiyor. Tamam mı? Devlet ihalelerini yönetiyor. Devasa bir gücü yönetiyor. Kızlarının bir tanesi Berat Albayrak'la evli. Sabah gazetesi yönetiliyor. Koca devasa medya kuruluşu. Bir tanesi Türkiye'nin en büyük savunma sanayi şirketlerinden birinin sahibi. Şimdi bu aile iktidarı neden kaybetsin abi? Bana biri söylesin ya.
Yani.
Neden kaybetsin? Neden eskiye dönsünler? Düşün, eskiden çocuklarını okutmak için Ramses'in sahibi tahmin ediyorum. Eğer çocuklarını okutmakta para veriyor aylık olarak. Ailenin geçinmesi için parti para veriyor. Aradan kaç yıl geçmiş ki? 90'lı yıllardan bugüne baktığında topu topu kardeşim 35 yıl. Şimdi bu geriye dönmek ister mi? Böyle bir hayat bırakılmak istenir mi? Böyle bir şaşalı hayattan kim vazgeçebilir bu hayattan ya?
Doğru, haklısın.
Bana bir tanesi izleyiciden ben vazgeçerim diyeni göreyim kardeşim yani. Var mı? Ve bir de bir şey daha var. Bu güçten vazgeçersen başın belaya girer. Bu güçten de vazgeçemezsin. Hem bu gücünü pekiştirmen gerekir hem de ailecek başının belaya girmemesi lazım. Sadece Erdoğan ailesi değil kardeşim, demin anlattım. Bu devasa bir yapı. Öyle böyle değil. Askeriyeden istihbarata, istihbarattan bürokrasiye, bürokrasiden iş dünyasına, iş dünyasından yeraltı dünyasına, yeraltı dünyasından siyasete. Ya böylesine de ya mesela çok ilginç, bu Sinan Oğan meselesine bakarken bir parti kurulmuş. Türkiye İttifakı Partisi, büyük ihtimalle Sinan Oğan'ın partisi bu. Türkiye İttifakı Partisi geçen yıl hangi genel merkezi tutmuş? Tahmin et mesela, bir siyasi partinin genel merkezini tutmuşlar.
Ha, bir siyasi partiden boşalan yeri mi tutmuşlar? Ha, orayı tutmuşlar.
Evet, evet.
Sinan Oğan.
Memleket Partisi kapatılınca Memleket Partisi'nin boşaldığı merkeze bu siyasi parti geçmiş. Ya şimdi ben buna şüpheyle bakmayayım abi. Tamam. Ben buna şüpheyle bakamam. Mümkün mü ya? Ya Kim bu ülkede hani organize olmadığını düşünüyorsa gerçekten çok saf Ferit ya. Çok saf.
Haklısın.
Yani bu devasa yapıyı sürdürebilmeniz için organize etmeniz gerekir siyaseti. Parayı organize etmeniz gerekir. Geleceği belirlemek için bugünden organize etmeniz gerekir. Ve şimdi ben bunların hepsinin kendiliğinden olduğunu düşüneceğim. Muhalefetin de bağımsız olduğunu düşüneceğim yersen. Yani 31 Mart sonrasında şüpheyle mi bakıyorsun diye soruyorsun, Ali Tarakçı diye soruyorsun.
Evet, sorum oydu abi. O Özgür Özel'le görüşmeleri yumuşama.
Şimdi işte yanıt şu, şüpheyle bakmamak mümkün mü? Ya biz seninle o zaman program yapıyoruz. Ben kendi kanalımda tek başıma programlar yapıyorum. Normalleşmeye karşı çıkıyorum. Ey Özgür Özel, normalleşme politikan yanlıştır. Erken seçim istemen lazım ve bu tepkilerini yükseltmen gerekir dediğimde yine küfür ediliyorlar bize. Ya bırak AK Parti tabanına mesaj vermek istiyor diye. Şimdi niye aynı AK Parti tabanına mesaj vermiyor? Türkiye'deki anormalleşmenin sorumlusu olan bir siyasal iktidardan ve bir siyasal liderden ve başkandan, yani bu anormalliğin bizzat sorumlusu olan kişiden normalleşme talep edemezsiniz. Niye normalleşsin? Manyak mı insanlar? Normalleşmek demek iktidarının bitmesi demek. Ya şimdi biz bunu söylediğimizde bugün bitirdin. O gün erken seçim şartları yoktur diyordun. Bitirdiğin günden beri her gün erken seçim diyorsun. Kasım demişti değil mi? Kasım'ın 26'sı, yanlış hatırlamayayım.
Evet.
Tarihleri karıştırıyorum bazen.
Evet.
Biraz önce 57 hakem dedim. İzleyiciler 157 hakem yazdı. Aslında 152 hakemdi. Karıştırıyoruz bazen. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Erdoğan istemediği sürece, bak, istemediği sürece iktidarı teslim etmeyecek. İktidarı ondan istemediği halde teslim alacak adamları da içeride tutuyor kardeşim. Bak Selahattin Demirtaş bunlardan bir tanesi. Ben diyorum ki Selahattin Demirtaş Öcalan ve Erdoğan isteğiyle içeride. Bu ikisi istemediği sürece Selahattin Demirtaş dışarı çıkamayacak. Şimdi geliyorum. Merdan Yanardağ operasyonu bir Öcalan operasyonudur. Çünkü Merdan Yanardağ içeriden mesaj gönderdi. Pervin Buldan yanıt verdi. Yani kamuoyuna seslendirdi. Dedi ki bu sürece karşı çıkanları susturun. Merdan Yanardağ ile casusluk üzerinden başladılar. Şüphe, soru sormayacaksın kardeşim, bu kadar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum Ferit.
Muhalefet kendi özgünlüğünü ve özgürlüğünü sağlamadığı sürece sadece spontane eylemler yapıyor. Yani itiraz ediyor. Bir ana muhalefet partisi şey değildir, söyle. Yani her yerde eylem yapan bir parti değildir. Evet, tabii ki mitingler yapacak, tabii ki milleti ayağa kaldıracak ama bir şey yapacak. Umut olacak. O umut sadece itiraz etmek üzerine kurulu değildir. Ben senin ekmek sorununu çözeceğim. Kira sorununu çözeceğim. Mesela Erdoğan dedi ki 500 bin konut yapacağım, değil mi? İşte insanlara kira, eve ihtiyacı olan insanlara konut. Yapamaz demeyeceksin kardeşim. Çıkacaksın diyeceksin bu doğru bir politika. Doğru bir politika. Bunu yaparlarsa mutlu oluruz. Ama biz yaparız diyeceksin ve topluma diyeceksin bak biz bunu böyle böyle yaparız. Yani işte enflasyondan biz bunu böyle çözeriz. Dış politikada bunu böyle yaparız. İnsanların işsizliğini böyle önleriz. Yani bunları anlatmadan sadece tabii ki Ekrem İmamoğlu'na itiraz edeceksin. Ekrem İmamoğlu'nu savunmak bir namus meselesi olacak. Çünkü niye? Senin Cumhurbaşkanı adayı. Cumhurbaşkanı adayı olarak kamuoyuna deklare etmişsin. 15 milyon insan, partili olmayan insan ve partili insan gitmiş oy kullanmış. Demiş ki Cumhurbaşkanı adayı olsun, özgürlüğü verilsin diye. Şimdi sen bu adam için tabii ki kavga edeceksin ama insan yine şüphe duyuyor. Şu şüphe. Sen Ekrem İmamoğlu'nu bayrak edinmediğin sürece liderleşemezsin. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu savunmazsan lider olamazsın. Toplumda ikna edemezsin. O zaman orada bayrağı asla yere düşürmeyeceksin. İşte onun için Kılıçdaroğlu Cumhuriyet'in 100. yılında, 102. yılında, kuruluş yıl dönümünde mesaj yayınlayacaksın ama 17 tane belediye başkanının içeride Cumhuriyet'in 102. yılında millet iradesi gasp edilmiştir diye bir tane cümle yazmayacaksın, çek yazacaksın. O zaman ben de bir gazeteci olarak soracağım. Ey Kılıçdaroğlu, ey Kılıçdaroğlu, şu andaki bir televizyon kuruluşunu sahibine o televizyonu nasıl aldın kardeşim? Nasıl aldın? Yani bugünkü belediye başkanlarının çoğu Erdoğan döneminde, aman Erdoğan, Kılıçdaroğlu döneminde belediye başkanı. Ekrem İmamoğlu adaylaştırmadı ki onları. Kürtlerin oyu olmadan Türkiye'de muhalefet Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanamaz. Demirtaş çıkmadan bu yapılamaz. Ve yine başka bir olay, Kürtlerin bu sürecin içinde Öcalan Umut Hakkı'yla özgürlüğüne kavuşursa Öcalan muhalefetle beraber mi davranır kardeşim? Bana şimdi biri anlatsın mesela. DEM Parti'nin yerine yeni bir parti kurulacak. Çok büyük ihtimalle o eş genel başkanların hepsi değişecek. Partinin il yöneticileri, üst düzey yöneticileri hepsi değişecek.
O gelenlerin siz Cumhuriyet Halk Parti ile ittifak kuracağını mı düşünüyorsunuz? Yani tüm meselenin, hikayenin özü burada.
Demin Ali abi tabii hep Erdoğan sonrası gibi konuları konuşuyoruz ya. Bahçeli sonrası da pek konuşulmuyor gibi bir yorum yaptı ve orada da Sedat Peker isminden bahsetti. Sedat Peker'i de uzun zaman sonra ilk defa gördük. Yani kendisini de gösterdi. Dubai'de Cumhuriyet kutlamaları kapsamında bazı karelerde kendisi gözükmüş. Bu birinci bilgi. İkincisi de ilginç bir olay var. Bazı MHP'li isimlerin de, yani hem de genel başkana çok yakın, Devlet Bahçeli'ye yakın isimlerin de İzzet Ulvi Yönter gibi bu isimlerin de Sedat Peker'i öven, övücü, hani bitecek bu iş, yakında kavuşuyoruz falan şeklinde cümlelerle tweetleri var. Devlet Bahçeli'den habersiz ya da Devlet Bahçeli bunları herhalde görüyordur. Orada ne oluyor? Orası da ilginç. Yani ben sadece Ali abi dikkatim çekiyor. Bu son dönemde böyle bir şey var. Yani İzzet Ulvi Yönter, Sedat Peker.
Şimdi Sedat Peker meselesini çok uzun süredir anlatıyorum. İzzet Ulvi Yönter, hani demin siyasette gelecek hesabı herkes yapıyor. Doğal olarak MHP'de Bahçeli'nin sağlık durumu ortada. Ne kadar devam edip etmeyeceğiyle ilgili bilmiyoruz. Ya Allah gecinden versin. Allah ona uzun ömür versin. Ama meselenin özü şurada. Yani orada siyaset yapan İzzet Ulvi Yönter gibi bir isim. Çünkü bu ismin bir özelliği var. Devlet Bahçeli sonrasında genel başkan olarak bakılıyor bu isme. Ve biliyoruz ki İzzet Ulvi Yönter, Semih Yalçın ismini nereden biliyoruz? Sinan Ateş cinayetinde emir verenler olarak geçti. Ama soruşturma oralara kadar gelmedi biliyorsunuz. Ama siyasal iktidarın elinde bunun bir şey olarak, koz olarak kullanıldığını ilk günden itibaren söylüyorum. Sinan Ateş cinayetinin işlendiği yere Gülşah'la beraber gidip oradaki tanıklıkları dinlediğimiz, hatta farklı detaylar açıkladığımız günden itibaren de söylüyorum. Yani MHP'nin içerisinde, MHP ve Bahçeli ekibi üzerinde demokrasi kılıcı gibi tutulmaktadır. Semih Yalçın ve İzzet Ulvi Yönter de gelecekte Bahçeli sonrasında iktidar olabilmek için milliyetçilerin içerisindeki en itibarlı ismi kendilerine müttefik seçtiler. Kim? Sedat Peker kardeşim. Sedat Peker hem Emre söylesene. Emre Olur.
Ne olayı o? Hangi olay diyorsun?
Emre Olur.
Ne? O diğer olay.
Emre Olur'un da attığı tweetler, yaptığı retweetlerle ve İzzet Ulvi Yönter'e verdiği mesajlarla, İzzet Ulvi Yönter'in de Sedat Peker'e yönelik verdiği mesajlar, Sedat Peker'in İzzet Ulvi Yönter'e verdiği mesajlarla bu ittifak kurulmuş durumda. Yani Bahçeli sonrası için tekrar söylüyorum, MHP'de Sedat Peker kilit bir role dönüştürüldü. Halbuki İzzet Ulvi Yönter'lerin ve Semih Yalçınların orada Sedat Peker yerine bir başka ismi öne çıkarmaları gerekmiyor mu? Kim diyorsa Alaaddin Çakıcı. Ama Alaaddin Çakıcı'nın toplumsal karşılığı bir Sedat Peker gibi değil kardeşim.
Sedat Peker bir siyasi partinin lideri gibi. Yani geldiğinde on binler ve yüz binler peşinden gidebiliyor. Hala gidebilir. Hala toplumsal olarak karşılığı var. Doğru, kendilerine göre doğru bir strateji kuruyorlar. Bu siyasal iktidar tarafından istenir mi sorusunu sormak gerekiyor. Yani çünkü Erdoğan Bahçeli sonrasında da istediği birini oraya getirmek ister. Şimdi o zaman soruyu, şüpheyi farklı bir şekilde yapalım. Sedat Peker aracılığıyla siyasal iktidar, çünkü Erdoğan'a abi diyordu biliyorsun. Sedat Peker aracılığıyla Bahçeli sonrası için Erdoğan'ın da işine yarayacak genel başkan mı belirleniyor sorusunu sormak gerekiyor. Bu kadar, nokta.